Derdimendim ya Resulallah deva ol derdime. Derdimendim ya Resulallah defa ol derdime. Destigir ol ya Habiballah bu asi mücrime. Sen şefaat kâlı varken yalvarayım ben kime? Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi Muhammed Mustafa hayranıyım. Buyu vaslındır muattar eyleyen sümbülleri. Nur cemalinden eserdir bağı aşkın gülleri. Gül cemalindir Habibim mest eden bülbülleri. Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi cemali Mustafa hayranıyım. Canını canana kurban eyliyor pervaneler. Bezmi vaslın neşesinden gaş olur mestaneler. Aşıkın gözyaşlarından doldu hep peymaneler. Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi Muhammed Mustafa hayranıyım. Ermek istersen o şahın himmetü imdadına. Canu dilden aşık ol gel ismi de tevradına. Ses verir ulvi melekler ateşin feryadına. Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi Muhammed Mustafa hayranıyım.